Osmanlı Devleti'nde Osman Bey zamanında bakır para, Orhan Bey zamanında gümüş para, Fatih zamanında ise altın para basılmıştır. Sadece bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Arkadaşlar, sorunun şıklarını okumadan önce biz soruda ne verilmiş önce ona dikkat edelim. Osman Bey zamanında bakır para. Osman Bey zamanında bakır para, Osman Bey, evet, Osmanlı Devleti'nin ilk padişahı. Şimdi bakır para gümüş paraya göre daha düşük seviyede bir maden olduğu için para bakımından da daha az gelişmişlik söz konusu. Aynı şey altın para için de geçerli. Demek ki Fatih döneminde Osmanlı ekonomisi çok gelişmiş, bundan dolayı da altın para basabilmiştir. Şimdi sorunun şıklarını okuyalım. Yükselme dönemi ekonomisinin kuruluşa göre daha iyi olduğu. Evet, bakır para, altın para, altın para, bakır paradan daha değerlidir. Osman Bey dönemi devlet ekonomisinin zayıf olduğu kısmi anlamda söylenebilir. Çünkü bakır para bastırılmış. Dönemin paralarıyla karşılaştırıldığı zaman Bizans'ta altın para var. Osmanlı Devleti'nin ihracatında artış meydana gelmiştir. İhracatında. Arkadaşlar ihracat, burada ihracatla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Bundan mütevellit bu şıkkı direkt yanlış cevap olarak, yani C şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Diğer şıklara da bakalım. Ekonominin gelişme gösterdiği, evet, bakır, gümüş, altın. Orhan Bey döneminde ekonominin toparlanma sürecine girdiğinde bu da söz konusu olabilir. Çünkü gümüş para bakıra göre daha değerlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.